Efendim şimdi e, çoğumuzun, daha doğrusu ileri yaşlardaki çoğu insanın mücadele etmeye başladığı Alzheimer hastalığı ile ilgili bir bilgi vermek istiyoruz. Uzmanlar Alzheimer hastalığının tedavisi var mı konusunu biliyorsunuz araştırıyorlar. Uzmanlar diyorlar ki gerilemesine çözüm var ancak kesin tedavi yok. Türk Nöroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Ersin Tansa hastaların yanlış tedavilere yönlendirildiğini söylüyor Alzheimer'le ilgili. Ben de alternatif bir tedavi duymuştum. İleride Alzheimer'e yakalanmamak için, daha doğrusu koruyucu bir yöntem duymuştum. Beynimizin hep aynı bölgelerini çalıştırdığımız için bu tip hastalıklara, unutkanlıklara, erken bunamaya veya Alzheimer'e veya demansa yakalandığımız söyleniyor. Evdeki objelerin yerini sık sık değiştirmek ve bazen günde sırf egzersiz amaçlı en az on adım geriye atmak. Çünkü hep ileri yürümeye alışkınız, geriye hiç yürümüyoruz. on adım geriye atmaya çalışmak beynin farklı bir bölgesini çalıştıracak. Bunların hepsinin egzersiz olduğu, sayıldığı söyleniyor. Alzheimer'le ilgili haberimizi izleyelim.
Çağın hastalığı olarak nitelendirilen Alzheimer'ın kesin bir tedavisi yok. Ne havuç suyu ne de ilaçlar. Hastalığa çözüm olarak sunulanlar birer kandırmaca. Bu tespitler uzmanlardan. Türk Nöroloji Derneği tarafından kırk sekizincisi düzenlenen Uluslararası Nöroloji Kongresi'nde uzmanlar çağın hastalığı Alzheimer'la ilgili umut tacirliğine dikkati çekti.
Alzheimer hastalığının tedavisi mutlak bir tedavisi yok. Bu son zamanlarda basında çıkan mucizevi bir ilaç, bir iğne tedavisi diye bir haber var idi. Alzheimer hastalığının iğne ile mucizevi tedavisi yoktur efendim. Maalesef yanlış bilgilendirme, umut tacirliği yapma sonrasında hastalarımız yanlış yola sapmak zorunda kalmışlardır.
Alzheimer'da asıl önemli olan hastalığa yakalanmadan önce yapılması gerekenler. Sağlıklı beslenmek, beyin jimnastiği yapmak, okumak, şeker ve tansiyon hastalığına yakalanmamak riski düşürüyor.
Efendim, şimdi bir de unutkanlık bahanesine sığınan yaramaz çocuklar var. Onları merak ediyor musunuz?